Merhaba, benim Almancama hoş geldiniz. Ben Sedef. Sizlere bu videoda 10. sınıf Almanca 8. ünite konu anlatım 2 ile karşınızdayım. Konumuz neydi? Einkaufen, yani alışverişle alakalıydı. Ve burada arkadaşlar devam ediyoruz. Für'le devam bir örnek verirsek. Kitapta bir dinleme vardı. Anja Berna'yı arıyor ve Sabine Simon için, ikiz kardeşler için hediye alması lazım. Bernarda'dan yardım istiyordu. Hani buluşup bana birlikte bakalım mı gibisinden. Şimdi buluşmuşlar ve burada da bir diyalog var. Hier sind die Bücher. Sabine liest doch gerne. Burada, hier burada demek. Burada ya da burada. Burada kitaplar var. Sabine kitap okuyordu, değil mi? Ja, das Buch kann ich kaufen. Ah, bu kitabı ya da şu kitabı satın alabilirim. Die Ringe sind auch schön. Yüzükler de güzel. Für wen kaufst du den Ring? Şimdi für diyor. Kimin için bu yüzüğü alacaksın? Ich kaufe den Ring. Bu yüzüğü Sabine için alacağım. Ein Buch und einen Ring. Bir kitap ve bir yüzüğü. Jetzt muss ich für Simon etwas kaufen. Ve şimdi Simon için bir şey satın almam lazım. Schau mal, Anja. Anja baksana. Hier sind Laptop-Taschen. Burada ya da burada laptop çantaları var. Ja, die sind auch nicht so teuer. Evet, çok da pahalı değiller. Die Laptop-Tasche kaufe ich dann für Simon. Laptop çantası da o zaman Simon için alacağım diye söylüyor. Yani gördüğünüz gibi für kelimesi kimin için olduğunu söylüyor. Ve hep soruda da genel olarak ya da söylediği vakitte de hep kaufen kelimesi olduğu için buradan dolayı da ismin i haline gene yaptık. Şimdi fiyat. Fiyatları daha önceden biliyorsunuz arkadaşlar. Burada onun için çok uzun fiyatlarla bir şey anlatmadım. Tek burada mesela diyor ki ne, bunları anlat diyor. Esra braucht, yani Esra'nın ihtiyaçları diye gösteriyor burada. Bunları ilk birinci saymam lazım. Eine Sonnenbrille, eine Kette, ein Jeans, ein T-Shirt und ein paar Sandalen. Yani neye ihtiyacı var? Gözlüğe, kolye, kot pantolon, tişört ve bir çift sandalete diye. Şimdi de fiyatlarını söylüyoruz. Die Sonnenbrille kostet. Güneş gözlüğün fiyatı. 150 Euro, 150 Euro. Die Kette kostet 20 Euro, Kolye 20 Euro. Die Jeans kostet 30 Euro, Kot pantolon 30 Euro. Das T-Shirt kostet 22 Euro, Tişörtün fiyatı 22 Euro. Die Sandalen kosten 55 Euro. Sandaletlerin fiyatı da 55 Euro diye söylüyoruz. Şimdi Hans'ın neye ihtiyacı var diye söylüyor, soruyor yani. Bu da bakalım söyleyelim.
Hans braucht ein paar Sportschuhe, yani Hans'a bir çift spor ayakkabı lazım. Eine Sonnenbrille, bir gözlüğe, ein T-Shirt, bir tişörte, einen Hut, bir şapkaya, eine Hose, bir pantolona und einen Gürtel, bir kemere ihtiyacı var. Ve die Sportschuhe kosten. Şimdi de hepsinin gene fiyatını söylüyoruz. Spor ayakkabının fiyatları 65 Euro, 65 Euro. Die Sonnenbrille kostet 100 Euro. Gözlüğün fiyatı 100 Euro. Das T-Shirt kostet 15 Euro. T-Shirt 15 Euro. Der Hut kostet 5 Euro. Şapkanın fiyatı 5 Euro. Die Hose kostet 45 Euro. Pantolon fiyatı 45 Euro. Der Gürtel kostet 10 Euro. Kemerin fiyatı da 10 Euro. Modalverben yani tarz eylemler. Bundan 6 tane vardı. Bir çoğunu yaptık arkadaşlar. Bu sefer dürfen'deyiz. Tarz eylemler esas eylemlerin bildirdiği yargıları, istek, olanak, zorunluluk gibi farklı tarzlarda belirten eylemlere denir. Tarz eylemler şunlardır. Wollen, mögen, müssen, sollen, können, dürfen. Yani bunları daha önceden size bilgilerini vermiştik bir önceki videolarda hep. Dürfen, yapmaya izinli olmak, yapabilmek, edebilmek, cesaret etmek, olabilmek gibi bilgiler veriyor bize cümlede. Hier darf man parken. Yani buraya park edilebilir şeklinde. Ya da şöyle söyleyeyim. Ich darf rausgehen. Ben dışarı çıkabilirim. Yani sınıfta siz elinizi kolunuzu sallayaraktan sınıftan çıkamazsınız, değil mi? Burada çıkabilmeniz için öğretmenden izin almanız lazım. O zaman diğer arkadaşa söyleyebilirim. Ich darf rausgehen. Ben dışarı çıkabilirim. Yani izin aldım, çıkabilirim şeklinde bilgi verebilirim. Şimdi buradaki örnekte man kelimesi var. Bu man ne anlama geliyor? Bir de ona bakalım. Man insan, adam, herkes, kişi ya da pasif anlamı geliyor. Man belirsiz bir kişiyi ifade eder. Devamlı üçüncü tekil kişiye göre çekilir. Yani şu bölüme göre. Man'ın özne olduğu cümleler ya etken ya da edilgen olarak çevrilir. Wenn man will, kann man alles machen. İnsan isterse her şeyi yapabilir ya da insanı eğer atarsak istenirse her şey yapılabilir gibi söyleniyor. Dürfen kelimesine bakarsak burada da gördüğünüz gibi zaten üçüncü tekile göre çekimlenmiş burada. Arkadaşlar dürfen, ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen.
Modal fiillerin en büyük özelliklerinin biri ses değişimi olması. Yani U, E falan gibi ses değişiminin olması ve yani tekil bölümde bu tarafta ve ben o dediğim bölümde de aynı yazılması. Yani normalde S N T N takısına göre yapsaydık işe E takısı gelirdi. O dediğim bölümde de T takısı gelirdi ama burada o yok. İkisi de aynı yazıyor. Yani bu bütün bunlardaki bütün modal fiillerde aynısı geçerli arkadaşlar. Yani können'i yaparsak en son yaptığımız fiil mesela können yapmaktı. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie können. Burada da levhalar karşımıza çıkıyor. Hani ne yasak ne yasak değildir gibi. Çünkü hani yapabiliriz yapamayız şeklinde söylüyoruz burada da. Fotografieren ist verboten. Fotoğraf çekmek yasaktır. Verboten kesinlikle yasak anlamına geliyor. Hier darf man nicht fotografieren. Burada fotoğraf çekilemez. Eğer şunu tam katarsam burada insan burada fotoğraf çekemez. Parken ist verboten. Park etmek yasaktır. Hier darf man nicht parken. Burada park edilemez. Schwimmen ist verboten. Yüzmek yasaktır. Hier darf man nicht schwimmen. Burada yüzülemez. Feuer machen ist verboten. Ateş yakmak yasaktır. Hier darf man nicht Feuer machen. Burada ateş yakılamaz. Müll werfen ist verboten. Çöp atmak yasak. Hier darf man nicht Müll werfen. Burada çöp atılamaz. Essen und Trinken ist verboten. Yemek yemek, yeme içme yasak. Burada yemek ve içmek, yani yemek ve içmek yapılamaz. Fahrradfahren ist erlaubt. Burada pozitif bir şey geldi şimdi. Bisiklet sürmek serbesttir. Hier darf man Fahrrad fahren. Burada bisiklet sürülebilir. Ya da burada insan bisiklet sürebilir diye söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir boşluk doldurma var. Şimdi burada kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri burada bu boşluklara yazmamız lazım. Aufräumen kelimesi arkadaşlar. Aufräumen kelimesi toplamak demek ve diğer kelimeleri zaten biliyorsunuz. Hemen bakalım. Sibel, können wir morgen Abend Bowling spielen oder ins Kino gehen? Sibel, yarın akşam bowling oynamaya ya da sinemaya gidebilir miyiz? Ich darf abends nicht ausgehen. Ausgehen arkadaşlar dışarı çıkmak anlamına geliyor. Ben akşamları dışarı çıkamam.
Können wir am Nachmittag ins Kino gehen? Öğleden sonra sinemaya gidebilir miyiz? Okay. Tamam. Was läuft im Kino? Sinemada ne var? Ein Horrorfilm. Korku filmi. Ich darf keine Horrorfilme sehen. Ben korku filmi izleyemem. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi darf diyor. Yani izin aldığından bahsediyor. Können wir Bowling spielen? Bowling oynayabilir miyiz? Ja, natürlich. Evet, tabii ki de. Ich frage Sinem und Ceyda. Vielleicht möchten sie auch kommen. Ben Sinem ve Ceyda'ya da sorayım. Belki onlar da gelmek ister. Ja, gut. Ich muss morgen mein Zimmer aufräumen und meine Hausaufgaben machen. Danach darf ich kommen. Evet, iyi. Ben yarın odamı toplamak zorundayım. Ödevlerimi yapmam gerekiyor ve daha sonra gelebilirim. Burada arkadaşlar muss. Muss zorunlu olduğunu ifade ediyor. Gene bir modal fiildir. Yani tarz eylemdir. Burada zorunlu olduğunu belirtiyor. Aufräumen ne demiştik? Odayı toplamak anlamına geliyordu. Die Hausaufgaben mache ich heute Abend. Morgen muss ich nach dem Frühstück Physik oder Mathe lernen. Können wir um 13 Uhr gehen? Ödevlerimi ben akşam yapacağım. Yarın kahvaltıdan sonra fizik ve matematiğe çalışmak zorundayım. Saat 13'te gitsek olur mu? Ja, super. Um 13 Uhr kann ich kommen. Evet, süper. Saat 13'te gelebilirim. Tschüss Sibel. Yani görüşürüz Sibel. Ya da güle güle. Bye diye de bu da söylüyor. Wo kann man was kaufen? Nerede ne alınabilir, satın alınabilir? Burada bizim dikkat etmemiz gereken bir iki bir şey var. Şimdi wo diye sorusu var. Bu wo sorusu nerede diye soruyor. Bu soru olduğu vakit cümle otomatikman ismin e halinde oluyor. Yani eşittir datif haline geliyor. Ve burada nasıl akuzatifte artikel değişiyorsa, yani der die das değişime uğruyorduysa aynı şekilde burada da var. Ve burada die olan bir şey artık der oluyor. Der ya da das olan bir şey yani kökünde o zaman ne oluyor? Dem oluyor. Ve şöyle yazılıyor o zaman. Hani mesela mağazada işte ayakkabı mağazasındayım, kıyafetçide ne diyeyim, mesela sinemada dediğimiz zaman da aslında aynı şeylerdi.
İşte ne bileyim çiçekçideyim. Yani biz neredeyiz arkadaş? Hep o dükkanın içindeyiz, değil mi? Yani o dükkana girdiğimiz zaman o dükkanda şunu şunu alabiliriz. Yani o dükkanın içine giriyoruz. Onun için de burada in ilgecini kullanıyoruz. Ve burada ayrı yazmamız lazım ama burada ise şöyle söylüyor, yani der ve das'ta bunu böyle uzatma, direkt böyle kısa olarak yaz diyor. Şimdi buradakilere bakarsak mesela das, der, der, direkt onlardan bakalım. Das, das, der. Bunlar da mesela arkadaşlar hep ne yazılmış burada? Im. Hep im diye yazdık. Yani çünkü hep kısaltılmışı yazdık. Uzun olarak yazmadık. Die'de olanları ne yaptık arkadaşlar? Die Apotheke in der. Die Buchhandlung in der. Başka die Bäckerei. Tekrar burada çizemiyorum. Die Metzgerei. Die Konditorei. Die Fischhandlung. Hepsini in der diye yazdık arkadaşlar. Burada da ne bilgiyi veriyor bize? Das Kleidergeschäft yani kıyafet mağazası ya da kıyafet dükkanı. Hier gibt es Kleidung. Burada kıyafetler var. Kıyafet dükkanında etekler, kot pantolonlar, gömlekler, pantolonlar satın alınabilir. Süpermarkette gıda ürünleri var. Burada gıda ürünleri vardı. Süpermarkette abur cubur, içecekler, peynir satın alınabilir. Der Obst- und Gemüseladen yani manavda ne vardır? Burada meyve, sebze vardır. Manavda diyelim. Yani Türkçesi söylersek. Manavda elma, muz, salatalık, domates satın alınabilir. Eczanede ilaçlar vardır. Eczanede haplar, yani ilaç dedim sonra haplar, öksürük şurubu satın alınabilir. Bu şekilde de devam gidiyor arkadaşlar. Die Buchhandlung kitapçı, burada kitaplar var. Kitapçıdan kitaplar, gazete, magazin dergileri ya da dergiler alınabilir. Das Sportgeschäft, spor mağazası. Burada spor eşyaları vardır. Spor dükkanında ya da spor mağazasında tişört, şort ve spor ayakkabısı alınabilir. Das Schuhgeschäft, ayakkabı dükkanı ya da ayakkabı mağazası. Burada ayakkabılar vardır. Ayakkabı dükkanında ayakkabılar, sandaletler, çizmeler satın alınabilir. Çiçekçi, burada çiçekler vardır. Çiçekçide çiçek, saksı alınabilir.
Fırın, burada ekmek ve ekmekçik vardır. Fırından ekmek ve ekmekçik satın alınabilir. Metzgerei yani kasap, kasapta burada et vardır. Kasaptan et, sosis, kıyma alınabilir. Yani satın alınabilir. Pastane, burada kek vardır. Pastanede pasta yani yaş pasta, kek, kurabiyeler alınabiliyor. Yani satın alınabiliyor. Hep kaufen olduğu için ben hep satın almak söylemiyorum. Die Fischhandlung, balıkçı, burada balık vardı. Balıkçıdan balık ve meyve, pardon <laughs> deniz, ne diyelim, deniz ürünleri satın alınabilir diye söylüyor burada arkadaşlar. Bu bilgiler de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videoyu takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.